Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Aydın. Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber metinlerin sınıflandırılması ve edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri konularını işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisi ve metinlerin sınıflandırılması konumuza hemen başlıyoruz. Edebiyatın güzel sanatlarla ilişkisine şöyle bir bakalım. Sanat, önce tabii sanat nedir değil mi? Bir bakalım. Sanat, insanların kendileri ve doğa karşısındaki duygu ve düşüncelerini çizgi, renk, biçim, ses, söz ve ritim gibi unsurlarla güzel ve etkili bir biçimde kişisel bir üslupla ifade etmesidir. Arkadaşlar baktığımız zaman işin içerisinde ne var? Ses, söz var değil mi? İşte tam bu noktada edebiyat işin içerisine ne yapıyor? Giriyor. Güzel sanatların özelliklerine baktığımızda arkadaşlar sanat, güzel sanatlar her şeyden önce ne olmalı? Tabii ki güzel olmalı. Yani insanda estetik haz uyandırmalı. İkincisi etkileyicilik. Bir insan bir sanat eserini gördüğünde ne yapmalı arkadaşlar? Orada kendisinde değil mi? Bir şeyler bıraktığını hissetmeli, etkilenmeli yani. Üçüncüsü öğreticilik. Arkadaşlar sanat ürünleri bir şey öğretmek zorunda değil. Ama ikinci planda da olsa mutlaka bir fayda olmalı. Üçüncüsü evrensellik. Bir sanat eseri sadece bir millete ait değildir. Bütün insanlığı ilgilendirir değil mi? Zaten işlediği konulara bakın. Genelde arkadaşlar aşk gibi, huzur gibi, dostluk gibi evrensel konuları işler. Özgünlükse arkadaşlar sanat eserlerinin biricik, eşsiz ve üretenin bireyselliğini taşıdığını gösterir. Kalıcılıksa arkadaşlar bir sanat eserine baktığımızda o sanat eseri üretildiği döneme ait değildir sadece. Sonraki dönemlerde de aynı etkiyi ne yapabilir? Uyandırabilir. Yani zamanı aşar, kalıcı olur. Arkadaşlar şimdi güzel sanatları bir sınıflandıracağız ama neye göre sınıflandıracağız? Bir bakalım. Geleneksel sınıflandırmada güzel sanatlar sanatçının kullandığı malzemeye ve sanat eserlerinin seslendiği duyu organlarına göre ne oluyor? Üç ayrılıyor. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Birincisi fonetik sanatlar, yani işitsel. Nereden hatırlayacağız? Fon müziğinden değil mi? Fon, ses, işitsel. Üçüncüsü arkadaşlar plastik, yani görsel sanatlar. Görsel derken arkadaşlar plastikle ne alakası var hocam? Şimdi görsel sanatlarla üretilen sanat ürünlerine baktığımızda hepsi şekil verilebilen malzemelerden yapılıyor mu? Tıpkı plastik gibi, evet. O yüzden arkadaşlar görsel ve plastik diyoruz. Ve üçüncüsü ise dramatik, yani ritmik sanatlar. Ritimden kasıt burada arkadaşlar insanın bedeniyle değil mi? Hareketle, ritimle, vücuduyla katılması diyebiliriz.
Evet arkadaşlar, bunlardan ilk olarak fonetik yani işitsel sanatların özelliklerine bir bakalım. Ses ve söze biçim veren sanatlardır. Kulağa hitap ettiği için aynı zamanda ne diyoruz? İşitsel sanatlar diyoruz. Özellikle arkadaşlar edebiyat ve müzik nedir? Fonetik yani işitsel sanatların içerisinde yer alır. Bu sanatlar sürekli olduğu için zamanın değişik anlarını, farklı duygu ve düşünceleri ne yapar arkadaşlar? Bize gösterir. Evet, diğer sanat alanımız plastik yani görsel sanatlar. Maddeye biçim veren sanatlardır bunlar. Neymiş? Maddeye biçim veren sanatlar. Göze hitap ettiği için de ne diyoruz arkadaşlar? Görsel sanatlardır diyoruz. Nedir bunlar? Mimari, resim, heykel, kabartma, seramik, minyatür, hat, tezhip, ebru gibi sanatlardır. Hocam bunların ortak özelliği ne? Hepsi arkadaşlar hem göze hitap ediyor hem de hepsinde bir maddeye, boyaya, işte ne bileyim herhangi bir işte taşa veya bir kile şekil verme var. İşte ortak noktaları budur. Bu sanatlar arkadaşlar durağandır. Hocam ne demek yani durağandır? Düşünün arkadaşlar. Da Vinci Mona Lisa tablosunu yaptı değil mi? Hala aynı tablo mu? Aynı tablo. İşte bu da ne oluyor arkadaşlar? Zamanın tek bir anını Da Vinci ne yapmış o tabloda durdurmuş. Biz hala ne yapıyoruz? O duyguyu görüyoruz. Dramatik ritmik sanatlarsa arkadaşlar harekete biçim veren sanatlardır. Burada baktığımızda arkadaşlar insanın eyleme dönüşmüş ifadeleriyle kendini veya bir olayı, bir olguyu anlattığını görüyoruz. Ritmik sanatlara arkadaşlar baktığımızda o zaman sahne sanatları da diyebilir miyiz az çok? Tabii ki diyebiliriz. Örneğin tiyatro, pandomim, opera, müzikal oyunlar, bale, kukla gibi sahne sanatları. Ondan sonra sinema, gölge oyunu gibi türlerde nedir arkadaşlar? Bunlara örnek olarak gösterilebilir. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle çok güzel bir tablomuz var. Tabii bu tablomuz e, hemen videomuzun altındaki linkte var. Siz oradan ne yapıyorsunuz? P D F'ini indirip çok rahat tablomuza bakıyorsunuz. Bu da arkadaşlar tabii görsellik açısından önemli. Yani tabloya baktığınız zaman ne olacak? Zihninizde bir kavram haritası oluşacak. Mutlaka ne yapıyoruz? Bu tablomuza bakıyoruz. Evet, edebiyatın güzel sanatlar içindeki yeri nedir peki? Şimdi edebiyat nedir? Güzel sanatlar nedir? Hayli gördük. Sonra ne yaptık? Sanatları bir sınıflandırdık. İşte arkadaşlar edebiyat bu sınıflandırdığımız güzel sanatların neyidir? Bir koludur. Güzel sanatların taşıdığı özgünlük yani biricik olma, güzellik yani insanda estetik haz uyandırma, öğreticilik yani ikinci planda da olsa insanlara faydalı olma ve kalıcılık yani çağını aşma özellikleri ne yapar? Bünyesinde barındırır. Düşünün arkadaşlar, Fuzuli ne yapmış? İşte on altıncı yüzyılda yazmış bir eser, hala günümüzde okuyup çok rahat ne yapabiliyoruz? Bundan etkilenebiliyoruz. Güzel sanat dallarını birbirinden ayıran en temel öge bu sanat dallarının kullandığı malzemedir. Peki edebiyatın malzemesi nedir arkadaşlar? Burası çok önemli. Edebiyatın malzemesi dildir. Bunu her zaman söylüyorum. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Edebiyatın malzemesi dil, konusu da insandır.
Bu yönüyle görsel ve dramatik sanatlardan ne olabilir arkadaşlar? Ayrılabilir. Yani malzeme yönüyle ne yaptık biz? Edebiyatı diğer sanat dallarından ayırdık. Edebiyat, müzik, sinema, tiyatro gibi sanat dallarından yararlanır. Aynı zamanda bu sanat dallarına da ne yapabilir? Kaynaklık edebilir. Örneğin arkadaşlar bazen şiir örnekleri görüyoruz. Sonra ben diyorum ki arkadaşlar bu şiiri işte şu şarkısında söylemişti diyorum, değil mi? İşte bu da şunu gösteriyor. Demek ki edebiyat müziğe, sinemaya, tiyatroya, yani bu tip sanat dallarına kaynaklık etmekle beraber bazen bunlardan da ne yapabiliyor? Faydalanabiliyor. Yani karşılıklı bir burada ne var arkadaşlar? Fayda var. Şimdi burada bir etkinlik yapıp konumuzu bir pekiştirelim. Maddeye biçim veren sanatlara plastik görsel sanatlar denir. Doğru muydu, yanlış mıydı arkadaşlar? Tabii ki doğruydu. Çünkü plastik ve görsel maddeye biçim verir demiştik. Bale ve müzik aynı sanat kolu içerisinde mi yer alıyordu? Bir düşünelim. Bale ve müzik. Tamam, içe, balenin de içinde müzik var ama burada bir, değil mi? Bir, bir şey var, bir ayrıntı var. Nedir arkadaşlar? Balede bir kere bir sanatçı çıkıp bir şeyleri orada ne yapıyor? İcra ediyor. Ama biz müziği ne yapabiliriz? Çok rahat bir herhangi bir iletişim aracından da dinleyebiliriz. Bu yönüyle ne oldu arkadaşlar? Müzik işitsel sanatlara, bale ritmik sanatlara girdiği için buna yanlış diyoruz. Sanat eserinin biricik olması, diğer sanat ürünlerinden farklı olması sanatın evrenselliği ile ilgili bir durumdur. Şimdi arkadaşlar az önce ben size sanat eserlerinin özelliklerini saydım, değil mi? Peki evrensellik neydi? Bütün insanlığa hitap etme. E burada bahsettiğimiz şey ne o zaman? Tabii ki kalıcılık mı? Yok, kalıcılık değil. Neydi? Biricik olmak. Özgünlük. Aynen öyle arkadaşlar. Bu da yanlış o zaman. Edebiyatın malzemesi dil olduğundan ister istemez milli özellikleri önem arz eder. Evet, bu doğru arkadaşlar. Düşünün, biz dil kullanırken ne yapıyoruz? Kendi öz dilimizi kullanıyoruz. İster istemez ne oluyor? Millilik özelliği oluyor. O yüzden buna da doğru diyoruz. Ebru ve resim aynı sanat kolu içerisinde yer alır. Arkadaşlar her ikisi de görsel yani plastik sanat dalları içerisinde yer aldığı için buna da doğru dedik. Geçelim arkadaşlar bir sonraki doğru yanlış bölümümüze. Harekete biçim veren sanatlara işitsel sanatlar denir. Şimdi arkadaşlar hareket dedi, işitsel dedi. Hareketin içerisinde ne var? Sadece ses mi var? Hayır, ritim var değil mi? Yani orada ne yapıyor? Bir sanatçı bir şey icra ederken bedenini kullanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar buna ne diyoruz? Yanlış diyoruz. Çünkü harekete biçim veren sanatlar ritmik yani dramatik sanatlardır. Yedinci maddemiz sanat dalları birbiriyle etkileşim içindedir. Birbirinden yararlanabilir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bunu az önce en son değil mi? Ne yapmıştık? Edebiyat, sinema, müzik etkileşimden bahsetmiştik. Heykel, mimari, fotoğrafçılık gibi sanatlar görsel sanatlar içerisinde değerlendirilir. Bu da doğru arkadaşlar. Hepsi görsel plastik sanatlar içerisinde. Bir sanat eserinin ömrü sınırlıdır. Değerini kaybedince yerine yenisi yap. Aa, bak ne dedim? Mona Lisa örneğini hatırlayalım. Ne oldu arkadaşlar? Hala değil mi? Etkisini devam ettiriyor. Buna yanlış diyoruz çünkü sanat eserleri nedir? Kalıcıdır arkadaşlar. Çağını aşar.
Zamana meydan okur. Edebiyatla kullandığı malzeme bakımından en yakın olan sanat nedir arkadaşlar? Tabii ki müziktir diyoruz. Buna da doğru dedik. Evet arkadaşlar, şimdi metinlerin sınıflandırılmasına geldik. Biz metinleri neye göre sınıflandırıyoruz? Buna bir bakacağız. Önce metin ne demek? Bir bakalım. Metin kelimesi bir kitabın içindeki kısımları başlı başına tek bir konuyu, makaleyi veya birkaç paragraftan oluşan bir ana fikre sahip olan yazıları anlatmak için kullanılır. O zaman şunu söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Metin bir paragraf da olabilir, birkaç paragraf da olabilir, yüzlerce paragraf da olabilir, değil mi? Evet, metinler günümüzde gerçeklikle ilişkileri, işlevleri, yazılış amaçları, hedef kitleleri, kullanılan anlatım biçim ve teknikleriyle ne oluyormuş arkadaşlar? Bu ölçütlere göre sınıflandırılabiliyormuş. Bakalım arkadaşlar bu ölçütlere göre nasıl sınıflandırılmış? Tablomuza iyi bakıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar, sanat metinlerini önce coşku ve heyecanı dile getiren metin diye ikiye ayırdık ve burada görüyorsunuz ne var? Şiir tek başına, değil mi? Bu iş böyledir arkadaşlar. Şiir insanlığın var olduğu günden beri hep tek başına bir sanat olmuş. Olay çevresinde gelişen metinleri biz kendi içerisinde ne yaptık? Bakın arkadaşlar, anlatmaya bağlı metinler ve göstermeye bağlı metinler diye ikiye ayırdık. Anlatmaya bağlı metinler arkadaşlar tamamen okuma ve dinlemeye bağlı ama göstermeye bağlı edebi metinler, az önce hani gördük o dramatik ritmik sanatlar vardı ya, işte orada kullandığımız metinlerdir. Bunu da tabii kendi içerisinde modern ve geleneksel diye ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz, unutmayalım. Öğretici metinler arkadaşlar, tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişenler ve kişisel hayatı konu alanlar diye kaça ayrılıyor? Beşe. Bunlardan özellikle kişisel hayatı konu alanlarla gazete çevresinde gelişenler nedir arkadaşlar? Edebiyatı çok ilgilendirir diyoruz. Şimdi bunların detaylarına bir bakalım. Evet, geldik arkadaşlar sanat metinlerine. Sanatçıların duygu, düşünce ve hayallerini güzel ve etkili bir biçimde anlatması sonucu oluşan metinlerdir. Bu metinlerde insanın iç dünyasında zevk uyandırmak ve onu etkilemek amaçlanır. Yani arkadaşlar sanat metinleri deyince aklımıza insanı etkilemeye yönelik yazılmış metinler gelecek. Üslup ve anlatım kaygısı ön plandadır. Çağrışım, evet arkadaşlar, üslup ve anlatım kaygısı değil mi? Öğretici metinlerde böyle bir şey bulamayız. Çünkü bu adam bize estetik bir şey sunuyorsa ne yapmak zorunda? Bunu etkili bir biçimde sunmak zorunda. Çağrışım ve duygu değeri yüksek olduğundan okuyanların yeni ve farklı anlamlar çıkarmasına elverişlidir. Gerçek yaşam birebir anlatılmaz. O yaşama alternatif, kurmaca bir dünya oluşturulur. İşte arkadaşlar sanat metinlerinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de nedir? Kurgusal olmasıdır. Yani sanatçının zihin süzgecinden geçip bize ulaşıyor. Bu yüzden gerçek sanatçının amaçladığı anlatım olanakları içerisinde ne olur? Değişikliğe uğrayabilir. Yani biz bir tarihi roman okurken arkadaşlar ondan birebir tarihi anlatmasını bekleyemeyiz. Burada ne bekleyeceğiz o zaman? Tarihi kurgusal bir şekilde anlatmasını bekleyeceğiz.
Anlam yüzeyde ve görünür değil, derinlerde ve örtülüdür diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar sanatsal metinlerin diğer özelliklerine. Dil, bilgi aktarma, aktarmak veya öğretmek amacıyla kullanılmaz. Sözcükler alışılmış anlamlarıyla kullanılmaz. Sözcüklere yazarın okuyucuya sunmak istediklerine göre yeni anlamlar yüklenir. İşte arkadaşlar burada şunu görüyoruz. Sanatçı, daha doğrusu edebiyatçı nedir? Bir söz işçisidir ve sözü bize ne yapar arkadaşlar? İşleyip sunar. Yan anlam değeri taşıyan, evet yan anlam, mecaz anlama gelen, yani arkadaşlar okuyucu okuduğunda yorumlanabilen sözcükler nedir? Burada karşımıza çıkar. Öyküleme, betimleme, kişileştirme, benzetme, abartma, ondan sonra çeşitli duygulardan veya duyulardan yararlanma gibi anlatım yöntemlerini ne yapıyor arkadaşlar? Kullanıyor. Dil genellikle sanatsal işleviyle veya heyecana bağlı işleviyle kullanılır. Hocam bu işlev nedir? Merak etmeyin, onu da ne yapacağız arkadaşlar? Daha sonra göreceğiz. Evet, ilk olarak arkadaşlar sanatsal metinlerden coşku ve heyecanı dile getiren metinler, yani şiire bakıyoruz. Arkadaşlar şiir, duyguları, izlenimleri, co- coşkuları dilsel bir anlatım içinde ve özellikle dizeler halindeki imgelerle açıklayan metinlerdir. Yani burada şiir demek yukarıdan aşağı böyle düzenli, kafiyeli yazılmış bir metin demek değildir sadece. İşin içerisinde ne olması lazım? Duygu, izlenim, coşku ve insanda imge bırakması lazım, değil mi? Bu metinlerde insanın değişen duygu, coşku, özlem ve hayalleri ne olur arkadaşlar? Özgün bir şekilde ifade edilir. Kullanılan sözcüklere yepyeni anlamlar kazandırılır. Söz sanatlarından faydalanılabilir. Duygu ve düşüncelerde ne vardır arkadaşlar? Bir anlam derinliği vardır. Yani ben bir şiiri okuduğumda farklı anlayabilirim. Bir başka arkadaşım okuduğunda ne olabilir? Farklı anlayabilir. Neden? Çünkü arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir anlam derinliği söz konusu. Olay çevresinde oluşan metinlere baktığımızda ise arkadaşlar bunlar olay çevresinde, yani e, bize bir olayı anlatan metinler diyebiliriz. Hocam ne demek yani şimdi olay olay dediniz durdunuz. İşin içerisinde arkadaşlar kişiler, yani kahramanlar olacak. Bu kahramanlar bir olay örgüsü içerisinde karşımıza çıkacak ve bunların yaşadığı zaman dilimini, mekanı hepsini ne yapacağız? Biz orada göreceğiz. Yani olay çevresinde oluşan edebi metinlerde olay ve olay örgüsü, hatta buna ilave olarak arkadaşlar kişileri ve e, mekanı, zamanı da ekleyebiliriz. Bunlar nedir? Vazgeçilmez ögelerdir. Olay çevresinde oluşan edebi metinleri ikiye ayırıyoruz. Birincisi anlatmaya bağlı edebi metinler, diğeri de arkadaşlar göstermeye bağlı edebi metinler. Öğretici metinlere geldik arkadaşlar. Okulu bilgilendirme amacıyla düzenlenen bir iletisi olan metinlerde diyebiliriz. Yani burada arkadaşlar amaç ne? Okura bilgi vermek, değil mi?
Bu metinlerde bilgi vermek ya da bir düşünceyi, duyguyu, görüşü bildirmek esastır diyebiliriz. Günlük yaşantıdan veya tarihten bir olay, bilimsel bir gelişme bu metinlerin konusu olabilir. Duygu ve düşünceler anlaşılır, bakın anlaşılır, kısa ve kesin ifadelerle dile getirir ve dil daha çok ne olarak kullanılır arkadaşlar? Göndergesel işlevde kullanılır. O zaman arkadaşlar öğretici metinler için şunu söyleyebilir miyiz? Adam burada sanat yapmaya çalışmıyor. Bize ne yapıyor? Direkt bir bilgiyi ulaştırmaya çalışıyor diyebiliriz. Evet, sözcükler genellikle gerçek anlamda kullanılır. Soyut ve kapalı ifadelere ne olmaz arkadaşlar? Yer verilmez. Ama sanatsal metinlerde veriyorduk değil mi? Nesnel bir anlatım hakimdir. E, sanatsal metinlerde ne vardı? Öznellik vardı. Anlatılanlar tek anlamlıdır. E, sanatsal metinlerde ne vardı arkadaşlar? Derin anlamlar vardı değil mi? Yani o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bakın buradan da az çok farkını çıkarabileceğiz. Tabii az sonra yine geleceğiz buna. Kaynağını gerçek dünyadan alır öğretici metinler. Okurun düş gücüne hitap etmez. Daha çok düşüncesine hitap eder. Genellikle arkadaşlar açıklama, tartışma, tanık gösterme, karşılaştırma, örnek gösterme, sayısal verilerden yararlanma gibi anlatım yöntemlerini kullanır. Evet, öğretici metin türlerini arkadaşlar şöyle sınıflandırmalarına bir bakalım. Özelliklerini gördük. Birincisi tarihi metinler, ikincisi felsefi metinler, üçüncüsü bilimsel metinler. Bunlar edebiyatın çok içerisine girmediği için biz asıl edebiyatı ilgilendiren bölümlere geçiyoruz. Yani dört gazete çevresinde gelişen metinler, bir de beşincisi var arkadaşlar. Gazete çevresinde gelişen metinler, gazetenin ortaya çıkmasıyla birlikte gazetelerde yayımlanmaya başlanan belirli metin türleridir diyebiliriz. Peki arkadaşlar, aklımıza ne gelecek? bin sekiz yüz altmış Tercüman-ı Ahval gazetesi gelecek. Neden? Çünkü bizde ilk özel gazete budur ve ilk makale ne oluyor arkadaşlar? Burada yayınlanıyor. Daha sonra da diğer edebi türler ve e, gazete çevresinde gelişen metinler burada yayınlanmaya başlıyor. O yüzden arkadaşlar makale, deneme, sohbet, fıkra, eleştiri, mülakat, röportaj, haber yazısı gibi türler ne olmuştur? bin sekiz yüz altmış Tercüman-ı Ahval gazetesi ile birlikte, yani Tanzimat Edebiyatı çerçevesinde ne olmuş? Bizim edebiyatımıza girmiş diyoruz. Arkadaşlar kişisel hayatı konu alan metinlere baktığımızda yazarın yaşamını yansıtan veya yaşamından beslenen metinlerdir diyelim. Hocam nasıl yaşamından beslemek? Adam örneğin bir şey yaşamış, yıllar sonra bunu anlatmış anı. Adam bir yere gitmiş, gezmiş, görmüş, oraları çok beğenmiş, kendisinde bir şeyler bırakmış veya beğenmemiş. Bunu bize aktarmış gezi yazısı. Bir kişinin hayatını ne yapmış? Baştan sona ele almış, böyle kronolojik anlatmış biyografi.
Kendi hayatını arkadaşlar çok güzel bir şekilde anlatmış otobiyografi veya iki tane yazar, şair, devlet adamı birbiriyle mektuplaşmış. Ne olmuş arkadaşlar? Bir edebi mektup ortaya çıkmış. Ondan sonra baktığımızda arkadaşlar adam günlük yaşadıklarını, duygularını böyle güzel bir şekilde düzenli tarih sırasıyla, değil mi? Başına böyle tarih atarak yazmış günlük. Hocam bunları gazete çevresinde gelişen metinlerden ayıran şey ne? Bunların çoğu bizde arkadaşlar Tanzimat'tan önce de aslında vardı. Ha, Tanzimat'tan sonra ne oldu? Modern anlamda yazılmaya başladı diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir örnek sorumuz var. Şu bilgilerimizi bir test edelim bakalım. Gazete aşağıdaki türlerin hangisinin gelişiminde etkili olmamıştır? Şimdi makale nerede yayınlanıyordu? Tercüman Ahval gazetesi ilk makale dedim değil mi? Şinasi dedim. O zaman gitti. Denemeye baktığımızda deneme yine ne olmuştur? Gazete ile gelişmiş bir türdür. Bunu da geçtik. E fıkra köşe yazısı demek. Yani gazetelerdeki köşe yazıları demek. E bunu da geçtik. Röportaj gazetecilerin yaptığı değil mi? Bir çalışma. O zaman ne yaptık arkadaşlar? Bunu da geçtik. Geriye ne kaldı? Günlük. Hocam günlük gazeteden önce var mıydı? Arkadaşlar bizde ilk gazete az önce bahsetmiştik. bin sekiz yüz altmış Tercüman Ahval gazetesi değil mi? E arkadaşlar baktığımızda günlük ruzname adıyla bizde çok önceden zaten varmış. O yüzden kişisel hayatı konu alan metinler içerisinde yer aldığı için cevabımız ne oldu? Edirne oldu. Şimdi arkadaşlar etkinliğimize bir bakalım. Hangi metin türüyle ilgili olduğunu şöyle bir işaretleyelim. Nesnel olmak sanat metinleri mi yoksa öğretici metinlerin özelliği miydi? Bir düşünelim. Nesnellik tabii ki arkadaşlar öğretici metinler. Üslup ve anlatım kaygısı taşıma. Ya arkadaşlar buraya baktığımızda sanat metinlerinde mi kaygı vardı, üslup yoksa öğretici metinlerinde mi? Tabii ki sanat metinleri etkili ve güzel bir şekilde ulaştırmak istiyor değil mi? O yüzden sanat metinleri dedik. Dilin daha çok göndergesel yani bilgi gönderme işlevinden yararlanma tabii ki öğretici. Sözcükleri genellikle yan ve mecaz anlamlarıyla kullanma. E burada arkadaşlar sanat metinlerinde anlam derindi. O yüzden yan ve mecaz anlam kullanıyorduk. E öğretici metinlerde tabii ki gerçek anlamda kullanıyorduk. O yüzden bunu da geçtik. Okurun düş gücüne seslenme. Şimdi arkadaşlar bilimsel metinler bize neyi anlatıyor? Gerçekleri anlatıyor. O zaman düş gücüne mi seslenir? Yok. Tabii ki ne oldu arkadaşlar? Sanatsal metinlere girdi. Yeni ve farklı anlamlar çıkarmaya olanak tanıma arkadaşlar. Bir kere öğretici metinler neydi? Bize direkt bir bilgi veriyor değil mi? O zaman yeni ve farklı bir anlam çıkarmaya gerek yok zaten. Çünkü ne yaptı? Bilgi verdi. O zaman ne yaptık? Yine sanatsal metinleri işaretledik. Açıklama, tartışma, tanık gösterme, karşılaştırma gibi anlatım türlerine yer verme öğretici metinlerde karşımıza çıkıyordu. E, sanatsal metinlerde ne vardı? Tabii ki öyküleme ve betimleme vardı.
Anlamı derinlerde ve örtük bir biçimde verme yine sanatsal metinlerin özelliğiydi. Açık, anlaşılır, süssüz bir dil kullanma öğretici metinlerin özelliğiydi. Evet arkadaşlar, böylece ne yaptık? Etkinliğimizde öğrendiklerimizi pekiştirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar hemen bir örnek sorumuz var. Bakalım. Öğretici metinlerle ilgili olarak yukarıdaki yargılardan hangileri yanlıştır? Her okuyanda farklı anlamlar kazanır, çağrışma ve yeni anlam boyutlarına açık bir yapıdadır. Arkadaşlar bu mümkün mü? Bir kere bu sanatsal metinlerin özelliği değil mi? O zaman ne yapacağız? Bu bir numarayı bir alacağız. Şöyle bir alalım bunu değil mi? Kurgusal anlatımdan yararlanarak anlatılanlar zenginleştirilir. Şimdi arkadaşlar kurgusal dedim. Evet, öğretici metinler ne yapıyordu? Bize gerçekleri aktarıyordu. E o zaman bunu da aldık. Yani burada cevabımız bir iki oldu. Diğerlerine de isterseniz şöyle bir bakalım. Sözcükler genellikle temel anlamıyla kullanılır. Doğru arkadaşlar. Bu öğretici metinlerin özellikleri. Açık anlaşılır ifadelere yer verilir. Süslü ve sanatlı söyleyişlerden kaçınılır. Bu da aynen öğretici metinlerin özellikleri. Özelliklerinden biri. Açıklama, tanımlama, tanık gösterme gibi anlatım yöntemlerinden yararlanır. Evet arkadaşlar, bu da yine öğretici metinlerle ilgiliydi. O yüzden cevabımız ne oldu? Adana oldu. Benim memleketim, güzel memleketim Adana'mız. Evet, aşağıda verilenlerden hangileri aynı sanat kolu içinde yer almaz? Arkadaşlar edebiyat ve müzik neydi bir düşünelim. Edebiyat ve müzik işitsel. O zaman geçtik. Sinema ve bale neydi? Ritmik sanatlar değil mi? Harekete dayalıydı. Bunu da geçtik. Mimari ve heykel, görsel sanatlar, plastik sanatlar. Bunu da geçtik. Resim ve opera. İşte burada duracağız. Niye? Resim neydi arkadaşlar? Tabii ki görsel sanatlar. Opera neydi? E, ritmik sanatlar. O zaman cevabımız nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Orta oyunu ve trajedi. Baktığımız zaman tiyatronun kolları değil mi? Kolları. Peki tiyatro baktığımızda neydi arkadaşlar? Ritmik sanatlara giriyordu. O yüzden bunda ne yaptık? Şöyle elemiş olduk. Evet arkadaşlar, şimdi bir sorumuz daha var. Buna da bakalım. Aşağıdaki terimlerden hangisi karşısında verilenle uyuşmamaktadır? Şiir, coşku ve heyecanı dile getiren metin. Doğru muydu? Evet, bu uyuşuyor. Biyografi, gazete çevresinde gelişen metin. Bir dakika ya. Biyo, yaşam demek. Grafi, yazı. Yaşam öyküsü, gazete çevresinde miydi? Kişisel hayatı konu alan mıydı? Tabii ki kişisel hayatı konu alanda. O yüzden cevabımız Bursa. Diğerlerine baktığımızda arkadaşlar tiyatro göstermeye bağlı metindi doğru. Masal anlatmaya bağlı metindi doğru. Günlükse kişisel hayatı konu alan metinlerden birisiydi. Doğru. Evet arkadaşlar, böylece konumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Tekrar Paraf Akademi'de buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Paraf Akademi ile kalın.